Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Fenerbahçeopet Kadın Voleybol takımımız yeni sezon kadro yapılması kapsamında pasör çaprazı mevkinde oynayan milli sporcu Meryem Boz'un kadrosuna dahil edildi. Meryem Boz hoş geldin diyor. Sarı lacivert forma ile sonsuz başarılar diyoruz. Fenerbahçeopet Kadın Voleybol takımımız yeni sezon kadro yapılması kapsamında pasör çaprazı mevkiinde oynayan milli sporcu Meryem Boz kadrosuna dahil ettiler arkadaşlar. Meryem Boz hoş geldin diyoruz. Sarı lacivert forma ile sonsuz başarılar diliyoruz. Arkadaşlar kadroya yeni alınan Meryem Boz Fenerbahçe takımında, artık voleybol takımında.